Sizden gelen talepler üzerine Fırsat Arabaları serisi yapmaya karar verdik. Bize çok sorulan yeni kasa Civic'in Türkiye'deki en uygun ve en temizini bulduk. Bugün Ekspertiz Bey ile beraber arabanın ekspertizini yapmaya gideceğiz. Arabanın uygunluğunu ise Arabam.com'un TrinkSat ve ArabamKaçPara uygulamasıyla belirledik. Şimdi arabanın yanına geçelim.
Gene apar topar getirdin beni ya.
Abi 2021 Honda Civic.
Evet.
İki tane lokal, iki yeni kasa, iki lokal, iki de tam boyası var.
Yeni kasa. Evet. Tamam, tamam.
Okay Bey de bizi bekliyor zaten.
Tamam. Aracın ekspertizine başlayayım ben.
Hoş bulduk. Tamam.
Tamam, buyur abi. Boya makinesi vereyim mi abi? Var bende.
Gerek yok abi.
Tamam.
Bura boyalı.
Göz elinde.
Zaten biz fiyat değerlendirmesini yaparken Hüseyin abim yani buna çok dikkat ederek ve hani doğru fiyatı koymaya çalışıyoruz. Hani o konuda rahat ol. Yani başka bir arabada sorsam burada fiyat doğrudur abi.
Fiyat doğru. Araçlarımız ekspertiz garantili.
Evet. Aynen abi. Ekspertiz garantili. İstediğin yere götürebilirsin. Herhangi bir durumda biz zaten ödüyoruz yani ekspertiz ücretini.
Tamam.
Sıkıntı yok.
Takas desteğin de var.
Tabii ki istediğin takas desteğini yaparız abi.
Kredi kartı.
Kredi kartı taksit olayı var. Bir de kredi çıkartabiliyoruz. Hemen bir saat içinde çözebiliyoruz abi. Sıkıntı yok.
Harika abi.
Aynen abi.
Araçla ilgilenen kişiler açıklamadan Okay abiye ulaşabilirler.
Evet.
Aracın ekspertizini biz yaptık. Videonun içerisine de ve YouTube videosuna da aracın eksperini koyacağız.